Hadi bakalım başkan.
Vallahi inşallah bir şey.
Bak fırdon ne kadar sar değil mi? Çok uzun mesafesi var ya. Rahat al balığı. Ha. Aynen. Hoppa maşallah.
Canımsın.
Hop.
Canımsın, canımsın.
Hacı balığı da alıyor hemen saklanıyor ha, dönüyor. Kamera çekiyor bilmem ne yapıyor. Hemen saklıyor ya.
Şurada mı?
He, maşallah baba.
İyi hadi bakalım.
Güzel. Aynen bu böyle.
Sen içeri çeksene kaptan.
Bir el verdi.
Evet baba maşallah baba.
Bir el verdi. Dedi ki sen bir fangiri alacağım dedi.
Yakışıklı abi. Bravo baba.
Bir çupra alacağım dedi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bu
Bırakmadım.
Yo, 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 güzel. Sen aynı kararda hiç hızlanmadan yavaş yavaş balığı zorlamayalım, yırtılmasın.
fangiri kafası. Bu fangiri kafası gibi.
Vallahi hadi inşallah bir güzel fangiri. Allah. Güzel balık da. Bu boy balığı cinsi fark etmiyor. Ne olsun. Abi sarsaydın ya biraz daha, sarsaydın ya biraz daha. Adamsın baba.
Sağ ol kaptanım.
Yat lan Burki sen.
El verdi, el verdi.
Ha.
Ama zokaları gördün sen.
Evet baba maşallah.
<laughs> Zokaları çıkardın mı?
Ayhan abi, Ayhan abi. Ayhan abi.
Çok güzel.
Heh, sonra bana gel.
Tamam.
Yutmuş.
Yutmuş mu?
Geliyor mu sana da?
Haydi bakalım.
Hadi bırak.
Canlı yayında. Bıraktı mı?
Baba bunu nasıl çıkaracağız bundan?
Çıkarırız ya.
Var ama.
Ha?
Yutmuş bu zoka.
Aşağıya bak.
Üstünde üstünde seninki hacı.
Üstünde var da ince bir kara göz var.
İnce ince. Demin ama çok güzel indirdi. Dedim şeyimi bıraktı.
Beyler balık hızlı. Hadi herkese bol şans.
Sağ ol.
Hadi bakalım. Yutmuş onu hafif ağzına dişlerini taktırmadan yuvarlaya yuvarlaya çevirsene.
Saldırın. Yutmuş abi.
Çevire çevire al onu. Çevire çevire yukarı çek asıl.
Güzel yutmuş, güzel yutmuş ya.
Yoksa karga burun vereyim.
Yok çok yutmuş.
Hmm.
Bayağı bir şeyden.
Karga burunla da çıkmaz.
Bedenin yarısı yok içeride.
Hey koparsın işaret koysun. Temizlerlerken. Ben dedim ama ona. Herkes birer çupra aldı.
Abi çupra falan büyük büyük çekiyor millet. Zokayı çıkardım ne yapayım yani. Bir de bağladık ya, alamadı da.
Geldi kara göz geldi.
Seninki
Karagöz ama
İnce.
kara gözmüş ya.
yani şova gerek yok değil mi?
Benim ayağıma
Vallahi beklediğimize değdi ya.
Eyvallah. Sağ ol. Uyumuyordum ki zaten. Çekildik gitti ama.
geldi. Çok güzel. Oo, ıskataraya bak. Sargoz mu? Sargoz vallahi. Dur hacı o yana geleyim ben.
Bir sargoz çek bak.
Oh maşallah hacı. Çok güzelsin vallahi. Bravo. Astım bile. Maşallah baba.
Çıkaralım mı?
Evet çaktı baba geliyor.
Geldi aynayı çaktı vallahi güzel geldi. Sen bakma abi sen al. Işık verip Allah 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 Allah.
Hah.
Güzel karagöze bak.
Karagöz baba.
İnşallah.
Güzel. Tabak gibi karagöz baba. Maşallah.
Rast gelsin baba.
Kaptan şurada bir kırmızı balık var altta.
Ne yapıyorsun baba?
Bu ne ya?
Ne baba?
Şurada kırmızı. Altta.
Kırmızı ama.
Altta bak. Küçük solda.
Şey erkek mi acaba?
Ha,
Soldaki değil mi?
Hı hı.
erkek erkek. Bak kalabalık.
Oo maşallah.
Oo,
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo hacı.
Tamam.
Maşallah maşallah.
Eyvallah.
Baya güzel vallahi maşallah.
Rast gelsin. Herkese.
Evet baba.
Of of of, güzel kafalar bunlar. Özlemişiz bunları be. Böyle yandan yandan geliyor ama birini daha almış.
Evet. Bir ağaç kaldır, pangiri var. Kaldır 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 kaldır. Önce kamışı kaldır.
Kamına kimin o?
Oradakinden. Seninki aşağıda galiba.
Bırakma be, bırakma be.
Hı.
Çok iyi ya.
Ama.
Tamam.
Dur bırak şey, balığı bırak.
Tamam. Aldım.
Çok güzel.
Alayım buradan ha.
Abi çok çırpınıyor. Al içeri.
Telefonun beyni yandı. Rastgele başkan.
Geldi geldi geldi, al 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 al.
Karagöz için gene. Oo hadi iyi maşallah.
Allah.
Güzel güzel, tamam.
Maşallah birader.
Rast gelsin.
Kardeşim rast gelsin.
Yok be ya.
Ne? Ağaçlar güzel asılıyor. Ne yok lan? Allah Allah.
Of.
Burki. Ya istemiyorsan çekmeyin birader.
Mercan.
Hani bu balığa da sen şimdi balık değil diyorsan. Tut bakayım güzelce bir.
Of maşallah ya.
Bu ne ya? Bir de yok balık değil dedi.
Tut bakayım bir güzelce baba. Şöyle bir iki resim alayım ha.
Helal lan.
Gelsin baba. Ne geldi bizim?
Parlaya parlaya geliyor.
Nereden geliyor hatta? Karagöz. Maşallah baba.
Ama nereden?
Güzelinden.
Yandan gel.
3 bardak bile veririm sana. Helal baba. <laughs> Hatta bir tane çay sağına koyayım baba, bir tane kahve soluna koyayım.
Güzel abi güzel. Tamam.
Sen baba.
Sütlü olsun.
Adam balık çekemeyecek ya.
Aa, tamam baba.
Dur şimdi gaz vermeyin.
<laughs>
Maşallah hadi bakalım.
Oh, o ne be?
Güzel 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 basıyor. Çupra geliyor. Sanki çupra. Çupra çupra.
50 metreden parlıyor oğlum bu.
Kafalar güzel.
Oh geliyor baba. Çaktı gördüm oradan ben.
Kafalar güzel.
Oh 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 oh.
Oh yavrum benim be.
Of maşallah, of maşallah.
Ünsal affetme.
Al bakalım abi, al bakalım
Maşallah baba.
Vay arkadaş ya.
abi, al bakalım be. Ey maşallah be.
Maşallah baba.
Gecenin balığını çektin ha.
Yok lan olur mu?
Şöyle oraya bir tane sana geldi. Bir tane de bende. Gangör oldu orada. Şöyle şunlar. Oh maşallah. Evet baba.
Sana vuruyor. Seninkine vurdu.
Ona ufak balık yakalandı bir tane ya. Çarptım da yani küçük kopez herhalde yakalandı. Belki büyür orada başına gelir.
Öyle mi yaptın?
Çaktı baba bakalım ama hadi inşallah sana da güzel bir çupra gelsin.
Şaka ne çupra?
Vallahi güzel bir şey geliyor. Oh helal baba.
Maşallah.
Şöyle bir geleyim baba yanına.
Oo geldi.
Güzel taştan geldi haydi.
Maşallah baba rastgele.
Maşallah.
Maşallah baba.
Eyvallah. Eyvallah. Dur lan dur.
Çupra geldi abi.
İyi yakalamış.
İki bardak içerim ben.
Özgür Başkan gene aldım dedi.
Aynen öyle. Aynen. Aynen. Benden kaçan ona gitti.
Nasip. Nasip.
Nasıl?
Rastgele baba.
Eyvallah.
Haydi bakalım Özgür'üm.
Hacı hızlısın ha.
Özlemişiz bu kafaları. Ey maşallah, ey maşallah.
Oh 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 oh.
Yavaş abi, sakin, sakin, sakin. Çok şeyi kaldırma kamışı. Geldi, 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 geldi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. Al içeri, al içeri, al içeri.
Maşallah, maşallah. Böğrümü deldim baba.
<laughs>
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Helal baba.
Hadi bakalım, rast
Maşallah, maşallah.
Eyvallah. Rast gelsin herkese.
gelsin, bereketli olsun.
Çok güzel.
Eyvallah Ayhan abi.
Güzel, güzel. Haydi bakalım, hadi. Balıklar hızlandı.
Eyvallah.
Buradan baba.
Herkese rast gelsin. Bereketli olsun.
Evet baba. Oh. Oo, ıskatarya. Oh maşallah baba.
Güzel, güzel. İsketerya bu sefer.
Oh seninki güzel baba.
Bu güzel abi. Bu porsiyon olmuş. Şöyle kaldır yakışıklıyı.
Bravo baba. Pardon baba.
Güzel.
Güzel güzel. Yakışıklıyı bir alalım şöyle be. Seninle beraber.
Hadi tebrikler.
Eyvallah.
Oo Burki. Burki. Helal sana. Yavaş Burki, yavaş çek ama baba. Yavaş sar Burki.
Sardalya'nın şeyi.
Oo.
Yavaş sar baba. Oo baba maşallah.
Ey babana rahmet. Evet.
Dur baba.
Serdal Kaptan.
Yakalamam lazım seni şöyle.
Rast gelsin. Gelmeye başladı. Ben de hamsi abi.
Ayhan abi helal olsun.
Oo.
Oo.
Helalim var Burki.
Buradan da geliyor.
Bak Burki çok yavaş sar kanka. Kurbanın olayım ya. Ha. Ha adamsın baba.
Ey babana rahmet be.
Bak benim olta yerimi almam bekliyorlar. Görüyorsun değil mi?
Hacı sana aradım bu geldi. Bir tane buradan geliyor. Evet, Serdal Kaptan'ın farklı. Ufak balığı tasmalamayın dediler.
Ver baba. Ya, tasma vermez abi kesinlikle.
Hadi bir de şeyini kaldı.
Tasma alırsanız ufak balık yakalarsınız abi.
<laughs>
Değil mi Burki? Adamsın Burki.
Yürü be, yürü be, geliyor.
Helalim var baba. Dur Burki, o yana geliyorum. O yana geliyorum.
Ey maşallah, ey maşallah kardeşim.
Bekle.
Rast gelsin.
Oğlum bir tane daha yakala. Siz bir tane daha yakalamışsınız. Niye söylemediniz bana?
Hamsi iş yapıyor.
Dur Burki, bana bak Burki.
Hadi bakalım rast gelsin. Var mı?
Hamsiyi de mi aldım?
Al bakalım.
Dur baba.
Canlı yayında.
Nasıl? Yarısını mı taktım?
Bak ama yakışıklı çıktı.
Güzel bastı. Oo güzel.
Bak bakayım bir.
Yarısını mı taktım?
Güzel, güzel. Var mı?
Başkan geliyor mu başkan?
Yandan mandan değilse.
Yok, yandan mandan değil abi.
Güzel basıyor abi.
Direkt fosforlu cevdiye. Ne yaptın baba, bakayım takım abi.
Evet.
Oo acı.
Gene isketarya, gene isketarya.
Iskatarya çek baba.
Sen yuvayı buldun Özgür.
Tamam o aynen deliği buldu o.
<laughs> Hadi bakalım rast gelsin, bereketli olsun.
Hadi maşallah baba.
Eyvallah, rast gelsin herkese.
Hadi bakalım baba. Ha, geliyor hacı çiftli. Çiftli mi? İkili mi? Üçlü mü? İki tane. Kaldır baba. Sar sar sar. Şeye kadar sar. Düğüme kadar sar. Hop. Evet. Diğeri bende. Ötekine sen bak fışkırtmasın. O iki tane birden. Helal baba. Geliyor.
Aa.
Hey.
Oo, iki tane kaldı kaldı düşmesin.
Bunda yok ama. Bunda yok ama.
Düşmüştür ya. Bıraktım ya. Alır ama gene geriye. Kaldır ikisini de. Bu zokalar birbirine girmiş dur.
Üstüne
Allah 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 Allah.
Tabii canım, bundan sonra böyle ya.
Affedersen namerdim de.
Ya Oktay abi düşünsün bundan sonra.
Hiç.
Eline dikkat.
Aha. Hacı şundan ayıklaman lazım ama.
Dur bakayım.
Bir, iki, şurada iki tane. Işık da yok ya.